And no one dared.
Buralara geçeceğim. Bugün Shadow Fight iki oynuyoruz. E yani Shadow Fight dört çıktı evet ama benim e, kabul ediyorum diyeceğim buna. E şimdi Shadow Fight iki bir efsanedir yani. on iki megabayt yükleme gerekiyormuş. altı megabayt beş megabayt yükleyince on bir megabayt oluyor. Nasıl on iki megabayt yükledi o? Anlamadım. Tekrar hoş geldin çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve... E, bu oyunu eskiden oynuyordum. Sonra sıkıldım, sildim. Çünkü bir yerden sonra cidden sıkmaya başlıyor. Harika, şimdi kum torbasına vur diyor. Vurdum zaten. Kenji. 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 Aklıma Kenji bir yerden geliyor. Orada Brawl Stars'tır. Brawl Stars. Brawl Stars bence Kenji'yi buradan çalmış. Ulan şu tipe bak, Japon. Ya Japon ya Çinli. Başka bir şey yok. Hadi. Aha. Tamam. Yendim. Round iki. Ne? What? Neden bana vuruyorsun? Va, e, öğretim aşaması bu. Hadi be. Bak gel. İndirdim kafaya. E, yetmiş adet şu yuvarlaklı şeyden kazandık, on tane de yıldız kazandık. Menüye tıkla diyor. Bu değişik düşük şeye tıkla diyor. Bundan al diyor. Tamam. Menü. Kavga. Huzurumdaki güzel kurtçuk kim zaman aman okuma. Çünkü ben bir Türk'üm. Neden okuyayım? Şin. Ay be. Bizim bıçağımız çok kötü duruyor. Ne? Ben bunu nasıl yeneyim oğlum? Ne? İmkansız diyecektim. Ne? Oha! Biraz önceki tekmeyi görmeniz lazım. Gördünüz herhalde ama. Çok iyiydi.
Hadi be. Dön. Hadi be. Aha, kafaya indirdik. Niye ya? Hard açtım, silahını düşürdüm. Biraz önce vursam çok iyi olurdu. Tamam. Çok iyi. Keşke Brutal açabilseydik ama Brutal açamadık işte. Suikastçı birlik lideri benim benimle dövüşmeye devam. Niye? Benim bir yeniden doğan kahraman diyor. İsmim Niye otuz altı megabayt? yüz yirmi altı gigabayt tablet bu ya. Lütfen ama. Siz burayı hiç düşürdünüz mü? Ben eskiden bir kere düşürmüştüm. Burayı düşürürsek çok iyi olur ama ben iki silahlara gireceğim.
Gel bakayım, annesi bak ne yapmış benim kara kızım.
Ha, turnuva.
<laughs> Annesi.
Yarışacağım. Maymun.
<laughs>
Bunların ne saçma isimleri var ya.
Oh. Sen mi koydun onu?
Gölge versus maymun he.
<laughs> O ne kız?
Be.
Öyle mi? Harika olmuş. Kendini süslemiş kızım. Evet. Çıktı senin de.
Sadece elini kullanan birini kolayca yenebilirim.
Hmm. Harika olmuş benimkisi. Harika olmuş. Dur bakayım şöyle bir.
Hadi be.
Ha? Nereye dönüyor?
Adamı hard dayandım evet.
Oo, harika. Harika olur.
Bir daha dövüş.
Oh. Ne telefonu? Annemle. Benim telefonum nerede?
Yendi. Yeneceğim.
Seninki orada işte. Televizyon önünde.
Bak hard'dan düşemez. Aa, tek yumrukla hard açtı.
Hadi kız.
Hayır, kabul et, kabullenmiyorum.
Hadi bakayım.
Tek yumrukla hard açamaz. Yalnız onun hard'ı benden daha yüksek.
Bitiyor.
Biraz önceki hareketimi gördünüz mü? Ne? Brutal mı?
Harika kız. Geldi seni.
Oha. Ah, tamam, hadi şükür.
Ne yapacaksın?
You win.
Ne yapacaksın sen?
Ne? Hani doksandı?
Oo, Tamam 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 merak etme.
Şurada ya. Ne yapıyorsun?
Öğren. Dojo mu? Biz karate mi yapıyoruz? Ne dojosu?
Siyan çok.
Tamam.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Aşağı yap diyor. Bu ne kardeşim? Göster. Tamam, artık otomatik böyle yapabiliyor. Ya ben silah alacağım. Allah'ım.
Tamam.
Ben silah alıyorum, tamam mı? Lan ne yüklemeymiş bu.
Pillerin çıkmış piller. <laughs>
Biraz önce on beş adet yükleme mi yaptı o?
Baba bu kimin doğum şarkısı?
Duru.
Duyuyor mu?
Duru.
Sonra. Sonra. Biriktirip alacağım. İmkansız, ben nasıl yenebilirim ki? İmkansız da denemiyorum bile. Çünkü imkansız.
Baba ben de bundan istiyorum.
Tıhon yok Thor.
Ha.
Ben Thor diyeceğim.
Tamam.
Aha. Ben bunu kolay yerim. Ya o kadar hareket yaptım. Ben neden Brittle'a geçemiyorum acaba? Ha? Hadi be, Brittle'a az kaldı. Bam! Yes be.
Evet. Evet.
Shadow Fight ikiyi sever misin? Hayır. Asla. Sonra. Tamam ya. Şuradan. Hala imkansız diyor. Alıyorum kardeşim. Rahatına. Bu kaç? beş yüz on neyse. Yumruk yüzlüğü. İyiymiş. Turnuvada devam. Linex'in korumaları çok kötü çünkü. Çok zor. Jester. Bu manyak olabilir.
Adam da karakterleri nasıl fotoğrafladıysa çok canavarımsı duruyor. Aha. dört saniye mi aldı? dört. En hızlı yendiğim, en hızlı yendiğim bu olabilir. dört saniyede yendim be. Pardon, on üç saniye. Yalnız bakın şu fotoğraftakiyle kullandığı bıçak aynı değil. Lütfen ama. Aha. Ne? Tekten en çok can götürdüğüm vuruşum olabilir bu.
Buradan sana
Ee, bunu ikinci tura yenmek biraz zor oldu. Başarının kilidi açıldı. Sıyrık almadan beş yüz X beş yüz X P mi? Vay be. Bu kaçlıydı? Bu beş yüz on mu? Çok pahalı. Zorlu diyor. Yapalım. Iron. Iron Man yok. Yok Iron Man kardeşim, bu ne? Düzgün isim verin şunları. Ya demir diye isim mi oluyor? Bu adam demir yumruktan mı atıyor? Ne yapıyor artık? Hadi be. Basit bir kavgacı, tamam mı? Hadi be. Ne? Ha, bu cidden hakkını veriyor. Orada zor yazıyordu, cidden de zor çıktı. Hakkını veriyor, hakkını veriyor. Hakkını veriyor. Ba. Tamam. Ben neden o kadar az can gitti sandım. Hadi be. Yenmeliyim. Yeneceğim, yendim. Yes be. Zor ölüm dövüşçüsü. Gene başarım kazandım. Bu oyunda çok başarımı kazanacak gibi. Düelloya her dört saatte bir girilebilir. Düellolarda size verilen ekipmanlar kullanmak zorundasınız. Yok. Girmiyorum kardeşim. Gene turnuva oyunu.
İyi misin canım?
Tuhon bıkmadı mı bu? Gene.
Round bir. Yeneceğim. Silahlarını değiştirmiş mi yoksa bana mı? Ne? Bu kadar... What? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Ben ne yapayım? Ses sonunda değiştirdi, çok iyi. Tamam. E, önceki maçı yendiğin için intikam. Evet. Ne, nasıl hiç can gitmedi? He doğru, zırh giyiyor. Allah. Ya nasıl? Keser ve yaralar. Yeni başarı mı kazandık gene? Ah, oh, görünen o ki yeniden ekipman bu turnuvada. Ah. Zırh almamız gerekirmiş. Daha ucuzu yok. Hadi be. Göreceğiz bakalım. Yeneceğim. İntikamımı alacağım. Hadi baş. Aha. Ne yaptığımı gördünüz mü? Hadi. Hadi. Aha. Ne? Neden bu kadar fazla vuruyor? Evet. Hadi be. Başaracağım. Bu intikam mı? Hadi. Ben... Aa. Öyle. Hadi. Hadi. Vurdum. Vurdum. Evet. Önceki turun intikamıdır bu. Kayıtlara geçsin, önceki turun intikamı bu. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştığımız becerilerimiz arttı. Sonra ben ne yapayım? Almıyorum kardeş. Param yok. Sayı. İyi bir silah.
Ama iyi yaparsın.
Tamam. Bir tur daha oynasam.
Sen niye böyle yapıyorsun bana?
Yok, kırk dokuz lira ödemiyorum. Bedavaya sahip, sahip olayım. Yalnız videonuzda reklam çıkmıyorsa reklamlı oyun oynayın. Oyunun reklamları gö- gösterilir. Doğru mu? Hı?
Sen niye böyle yapıyorsun? Bırakmıyorsun? Ne
Ee, cezaevleri şeyleri. Suç oranı düştü. Altın madeni. Zengin oldu. Yok sonra yaparız biz. Ne? O kadar az mı? Nasıl o kadar az? Ne? Ulan ben bunu nasıl yeneyim? Ulan bir şunun tipine bak. Ben bunu nasıl yeneyim? Ne bekliyorsunuz benden ya? Ben ninja mı ya? Hadi. Ne? Bır bır. Gel gel. Gel Madman. Ya takla atarak kaçtı benden, şuna bak. Bam. Hadi. Bam. Hadi be. Ne? Adam kafayı çarparak. Dur, kafa çarparak canımız azalabiliyor mu? Evet. Madman seni yeneceğim Madman. Madman. İkinci tur. Önceki turda çok rahat. Hadi. Ne? Tek bir vuruşta canımın yarısını götürdü gibi bir şey. What? Bak o kadar az canla ne yapmamı bekliyorsunuz bilmiyorum. Karakterim öldü. Bir bir. Tamam, elimi ısındırdım. Eklemlerim artık daha hızlı. Gerçekte ellerimi hızlandırdım. Kardeşim ben bu...
Evet. Yaptım. Huh! iki yüz otuz.
Kız seni tatlı kız.
Baba,
Hayır, duruyor.
Tamam.
Oh.
Neymiş? Silah almamız gerekiyor. Sayı. Bir çelik job var. Sayıyı alıyorum. Aldım hadi. Linux. Zor diyor Tuğla. Senin gibi böylesine önemsiz bir tık benim için ucuz. Bak ben her şeyi yenebilirim. Tamam mı? Hadi. Tuğla'ymış mış mış. Mış. Tuğla'ymış. Hadi be. Tuğla'yı ezer geçerim ben bir kere. Hadi. Bak ılgın da değil. Zorda oynuyorum ha. Bam. Hadi. Hadi. Evet. Hadi be. Tuğla. Tuğla seni ezeceğim Tuğla. Amacımız bu bölümde Tuğla'yı öldürürüz. Başka bir bölümde başka bir Linux korumasını öldürürüz. En sonunda Linux'ı yendiğimde yani artık daha az video atarım diyeyim. Ya bunda neyse. <laughs> Tek bir hareket ile Tuğla'nın canını götürdüm. Bak. Brittle açtım ha. Crystal açmayayım ha. Yalnız ben daha önceden Crystal açmışlığım var benim. Tuğla'yı yeniyoruz bu bölümde. Bu bölümde Tuğla'yı yeniyoruz. Yendik. Tuğla'yı yendik. Yendik Tuğla'yı. Ben, ben, ben anlamıyorum senin kadar küçük bir şey. Beni nasıl yenebilir? Ee, tamam. Her şey sonra ya.
Yok kardeşim. Ben neden onunla savaşıyorum, tamam mı? Yok. Ne? What? on altı adet dosya mı indiriyor benim tablete şimdi? Ne? What? What is this? Oğlum ben ne yapayım bu kadar dosyayı? Ulan bir hayatta kalma yapalım dedik. Ulan yeter artık, yeter. Yeter ulan yeter. Ulan çıkılmıyor. Yeter. Ayağa kalktım ben artık. Ne çabuk yükle. Ne tamam. Bak kenarda çok zor. Oyunu baştan mı başlattın? Ulan. Yanardağ bak. Şu. Ya parmağım görünmüyor ama. Sonra tamam. Ana sayfa. Ulan neden üç dakika bekliyorum ben? Bedava sahip ol ya.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki. Ne haber beyler? Hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu. Gel onu oynayalım.
Kanka hangi devirdesiniz ya? Kartlarla oynamak mı kaldı?
Ne yapalım abi? Başka nasıl oynayacağız?
Kanka top top indirip oradan oynasanıza.
Top topta ona var mıydı?
Tabii ki var. Bakın şimdi.
TopTop içerisinde onlarca oyunu bulunduran harika bir platform. TopTop'ta yeni arkadaşlar edinebilir ve birçok oyunu keyifle oynayabilirsiniz. Uno bunlardan bir tanesi.
Ya abi bu çok eğlenceli.
Hem yeni arkadaşlar da ediniriz.
E hadi indirin birlikte oynayalım.
Hadi hep beraber
Hadi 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 hadi.
Kartlarla onu oynamak kaldı, tamam mı? Ya kalmadı diyorlar. Kaldı, tamam mı? Yani kartlarla onu oynanmaz mı? Oynanmaz mı diyorsunuz? Oynanır bir kere. Oynanmaz mı kardeşim?
Yayıncı değilim ama yayıncı gibi konuşuyorum. Yalnız elli abonede ilk canlı yayını e, yapacağım. elli abone lazım. Tamam mı? elli abone olalım. Okey mi? Canlı yayın yaparız. Bam. Ne? Kılıcı var adamın. Kılıç mıdır nedir? Hadi be. Çok zor duruyor. Ha tamam. Yendim adamı. Round iki. Bak ben ninja değilim ama gölgeyim, tamam mı? Gölgenin namını duyacağınız. Hadi be. Gel dövüşelim. Aha. Bak. Sadece bir yumruğa dokundum. E, serçeyle dokundum ya. Serçe parmağımla dokundum ben. Biraz önce. Yumruğu. Daha kolay rakip, daha zor rakipler gelsin ama. E bakın. Benim neredeyse aynı. Ama iyi vuruyor. Bak hard açtı. Benim de hardım yok, tamam mı? Bak bu bana çok can götür. Ne? Bu bana çok can götürecek, tamam mı? Hem de çok can götürecek. Bak benim daha hardımdaki en küçük bir şey dahi de olmadı, tamam mı? Biraz önceki kaçışımı gördünüz. Nerede? Ya benim canım az başladım ama. What? Oğlum bu güç ne? Oğlum bu güç ne? Ya bir tane YouTuber var ya, onun sesini yapabiliyorum. Ne? Hayatta kalma bitti. İptal ya. Bundan yüz kırk tane kazanabildik. Bu video burada bitsin. Ya da durun, ana sayfaya gel. Bu video burada bitsin. Ee, bir dahakine bir dahakine yanarda falan filan dövüşeceğiz. İğneyi de yeneceğiz. Bay bay.